Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Steam'in yeni güncellemesinden sonra yeni bir Skinland videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Steam'in yeni güncellemesi hakkında konuşacağım ve bunun Skinland'daki etkilerini size anlatmaya çalışacağım. Artık takaslar öyle basit bir şekilde olmayacak. Biraz daha uzun bir süreç bizleri bekliyor. Bunu sizlere göstereceğim. Ama onun öncesinde sizler de Skinland'a bakiye yüklemek ya da item satmak istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki promo kod bölümü, yani hediye kutusu bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ilk item satışınızda 10 dolara 1 dolar, 50 dolara 5 dolar ve 100 dolara 10 dolar bonus kazanıyorsunuz. Yani satacağınız itemleri daha değerli bir şekilde satabiliyorsunuz. Bunun gibi bir sürü ayrıcalıkları var Aslan kodumun. Sizler de Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. O zaman direkt Sell Skins bölümüne geliyorum. Sizlere itemleri nasıl satacağımızı göstereceğim. Ben mesela buradan Flip Knife Tiger Tooth'u satmak istiyorum. Geliyorum buradan seçiyorum. İsterseniz bankaya, isterseniz Wise kartınıza, isterseniz Master kartınıza, isterseniz Skinland balansınıza ve kripto adreslerinize gönderim yapabiliyorsunuz. Ben bunu Skinland balansıma çekmek istiyorum. Geliyorum buradan satacağım direkt. Bakalım nasıl bir süreç işleyecek ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte ilk defa item satacağım şimdi. Direkt buradan next diyorum. Bana direkt trade'i buradan gönder diyorum reis. Hadi bakalım. Sürecin nasıl ilerleyeceğini ben de merak ediyorum. Şimdi bize trade'i gönderecek. Takas teklifimiz geldi. Gördüğünüz gibi direkt burada da yazıyor. Bu öğe 7 gün boyunca takas korumalı olacak diyor. Tamam diyoruz. Teklife yanıt ver diyorum. Buradan direkt takası kabul ediyorum. Bu bir hediye diyoruz ve gönderiyoruz. Şimdi mobil uygulamadan onayı vereceğim. Telefondan da takas teklifini onay verdim. Hatta Steam'den direkt bana bir mail geldi. Böyle bir takas yaptınız, işte bu siz değilseniz buradan iptal edin gibisinden. Görmüş olduğunuz gibi takas 22 Ağustos'a kadar korumalı olacak. Yani bu ne demek oluyor? Sizlere bundan da bahsedeyim. Mesela dolandırıldığınızda, hesabınız çalındığında, hesabınızdan item alındığında direkt siz bu takası iptal edebiliyorsunuz ve item sizin envanterinize geri geliyor. Dolandırıcılıkların önüne geçmek için böyle bir önlem almışlar. Peki bu sizin takaslarınızı nasıl etkileyecek? Ondan sizlere bahsedeyim. Takas süresinde herhangi bir uzama olmayacak. Yani bu 7 gün sonra direkt takas banı kalkıyor. Ama şöyle de bir problem var. İtemlerinizi hızlı bir şekilde satamayacaksınız artık. Skinland'a geri geliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi takas onaylandı ama biz parayı 22.08'de alacağız. Yani 8 gün sonra alacağız. Steam'in yeni kuralları doğrultusunda itemi geri almamamız için Skinland da kendini güvene alıyor. İtemin parasını 8 gün sonra gönderiyor. Yani bu takas koruması olayı bittikten sonra. Yani burada Skinland'da da bir şey söyleyemeyiz. Çünkü adamlar da haklı beyler. İtemler geri alınırsa adamlar zarar eder. Bu şekilde böyle bir update yapmış Skinland'da. 8 gün sonra bu itemin parası bize gelecek. Zaten sonraki videoda muhtemelen gösteririm sizlere bunu da. O zaman şöyle de bir update'ten sonra item fiyatları düşmüş mü ona bakalım. Hatta direkt benim envanterimdeki itemlerden başlayalım. İtemlerin fiyatları düşmüş. Hem de bayağı bir düşüş var gördüğüm kadarıyla. Mesela Dragon Lore 7500 dolar falandı. 6959 dolara düşmüş. M9 Bayonet Doppler Phase 2'nin en son fiyatının 3500 dolar civarında olduğunu hatırlıyorum. Bu da düşmüş. Yani item fiyatlarında biraz düşüşler var. Tabii ki bu update nedeniyle normal. Çünkü CS2 pazarını bu saatten sonra biraz yavaşlatacaklar. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Güvenlik nedeniyle böyle update'ler gelmesi normal. Dragonların satış fiyatı vesaire de düşmüş. Yani gördüğümüz gibi item fiyatlarında çok güzel düşüşler var. İtem almak istiyorsanız tam zamanı diyebilirim. Şöyle bir itemleri biraz daha kontrol etmek istiyorum. Bakalım böyle alabileceğimiz güzel bir şey var mı ya? Karambit Doppler Phase 2 de güzel aslında ya. Neyse, aklımı karıştırma. Şöyle bakıyorum biraz daha itemlere. Yani gördüğüm kadarıyla neredeyse bütün itemlerde düşüş var. Yani buna da yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Gerçekten bu da normal bir durum şu anda. İlerleyen dönemde tekrar artabilir. Bu durum biraz daha normalleştiği zaman item fiyatlarının tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Yani item fiyatlarınız düştü diye bence üzülmeyin. Yani böyle satma girişimine girmeyin diye sizlere böyle bir söylemek istedim. İtemler tekrardan artar. Bu bir problem değil şu anda. Ama bu takas banı olayı ne kadar sürecek bilmiyorum. Ya da geri çevirirler mi, onun hakkında da bilgi yok. Zaten geleli 2-3 hafta oluyor neredeyse. Ben o sürede video çekemediğim için sizlere bu durumu anlatamamıştım. Yani görmüş olduğunuz gibi bütün itemlerin fiyatlarında düşüşler var. Bu arada bir tane Dragon Lore görmüştüm ya. Şu Dragon Lore'a bakmak istiyorum. Hatıra bir tane Dragon Lore gelmiş. Ama bunu sadece oyun içi inceleyebiliyoruz. Ya niye ya? Hatta oyun içi de inceleyemiyoruz. Bunu niye inceleyemiyoruz ya? Herhalde bunu daha eklememişler. Neyse. Burada bir tane Hedgemiz eldiven var. 43.000 dolar. Bu neymiş be? Yani Skinland'da çok güzel itemler gelmiş de inceleme olayını kaldırmışlar mı? Bilmiyorum, ya da bu itemlerde mi yok? Şöyle bir farklı itemlere bakalım. Mesela Pandora'nın var mı? Pandora'nın screenshot'ı var. Herhalde o itemlerinkini eklememişler. Onlar da yakın zamanda eklenir. Onlara bir bakmak istiyorum. Son olarak sizlere şundan bahsedeyim arkadaşlar. Skinland kullanırken asla korkmayın. Yani burada asla dolandırılmazsınız. Mesela burada direkt sağ üst taraftaki bölüme gelip buradan transaction bölümüne geldiğinizde burada direkt trade'inizi görebiliyorsunuz mesela. Burada bana ne zaman bakiyenin geleceği vesaire her şeyde yazıyor. Bakın 22.08.2025'te saat 10'da gelecekmiş. Yani burada zaten her şey kayıt altında. Bir şey olursa sağ alttaki support bölümünden de supportla iletişime geçebilirsiniz. Umarım size her şeyi doğru ve düzgün şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlattıklarımı anlamışsınızdır. Skinland'da Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.